Efendim programın ikinci bölümünde benim çok genç bir dostum. Kendisi Türkiye'nin en genç mütevelli heyet başkanı. Onu misafir ediyorum. Ayrıca tabii yanında da üniversitenin çok değerli rektörü var. Evet, günün ikinci konukları Haliç Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Avukat Sayın Mansur Topçuoğlu. Hoş geldiniz Sayın Topçuoğlu. Ve yine aynı üniversitemizin e, rektörü Profesör Doktor Sayın Remzi Çetin.
Hoş bulduk.
Sayın Çetin hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Sayın Topçuoğlu, tabii <laughs> burada abi kardeşiz burada yani şimdi sayıla öyle yapacağız çünkü burada şimdi siz benim konumsunuz.
Eyvallah.
Peki. Gençlere rol model olmayı her zaman istiyorsun. Seninle daha önce de konuştuk ve bu konuda son derece donanımlısın.
Evet.
Çünkü daha önce mezun olduğun üniversiteden ben seni bilirim ve orada da seni çok severler. Onu da söyleyeyim. Bugün oradaydım, sana çok selam söylediler. Burada bir kere anlaşalım.
Ne mutlu bize.
Şimdi gençlere ne söylemek istiyorsun kardeşim bu konuda? Rol model olarak. Bir noktaya geldin.
Genç, gençlere rol model olmak istiyorumdan ziyade rol modelim zaten.
Evet.
Çünkü bizim şöyle bir şeyle biz büyüdük.
Peki ben soruyu değiştireyim. Sen rol modelsin, gençlere ne söylemek istiyorsun?
Gençlere şunu söyleyeceğim. Bakın gördüğünüz üzere ben karşınızdayım. Sanal değilim. Türkiye'nin en genç mütevelli başkanı olarak bu koltukta oturabiliyorum.
Tamam.
Ve iki yıldır oturuyorum. Demek ki olabiliyor. Demek ki gençken sadece şarkıcı, popçu, topçu olarak başarılı olamayabiliriz. Başarılı olmak sadece o, da, o demek değil. O zaman biz gençken her türlü şeyi yap, yaparak başarılı olabiliriz. Ama ben onlara her zaman bir şey söylüyorum. Yine ısrarla tekrar etmek istiyorum. Başarı tesadüf değildir. Önce bir hayal edeceksin. Hayal etmezsen başarı gelmez. İkincisi diğerlerinden farklı bakabilmeyi öğreneceksin. Çünkü milyonlarca genç var. Türkiye'de sadece otuz sekiz milyon tane genç var.
Çok doğru.
Diğerlerinden farkın ne? Diyelim ki bir farkını buldun. O zaman derhal fırsata çevireceksin. E, üçüncü olarak diyelim ki bir hayalin var. Farkın, harekete olacak sevgili.
Ona
Evet. Bir için var. Bakın, ben biraz sonra bölümlerle ilgili söyleyeceğim. Ben bir kere ben bölüm, evet, ben hiç bölümlerle ilgili konuşmam.
Can bilim adamı şimdi ondan anlatacak. Tamam. Tamam.
Çünkü ben öğren gençliğin okuduğu bölümle ilgilenmiyorum. Ben gençliğin kendisiyle ilgileniyorum. En büyük sermayelerin genç olmaları. Bunu asla unutmamaları gerekiyor. Donanım dediğiniz çok önemli. Hı hı. Ben zaten beş olarak donanım diyecektim. İşte Haliç Üniversitesi bu donanımı ona verecek. Okuduğu bölüm bizim için önemli değil. Biz buraya gelen her arkadaşımızı, her gencimizi hayata nasıl hazırlayabiliriz onun e, uğraşı içerisindeyiz.
Peki dostum ben sana başka bir şey soracağım. Şimdi bir yıllık bir süreç geçti.
Peki. Geçti.
Geldin. Şimdi şu bir yıllık süreci bana şöyle bir özetle bakalım. Yani ne olduk, nereden, nereye geldiniz, neler yaptınız? Şöyle bir özetle geç, getir. Yalnız hemen bir başka soruya bağlayayım. Siz daha çok konuşun.
Bir de üniversitenin avantajlarını bana somut olarak ortaya koyun.
Peki, peki.
Önce ne yaptınız, nereye geldik?
Önce bir senede ne oldu? Bir senede. Bir sene önce görüştüğümüzde tam o günden bugüne iki tane çok önemli şey oldu.
Senaryoyu yaz. Hı hı.
İki tane devasa kampüs kattık bünyemize.
Evet, nerede?
Yaklaşık bir tanesi Levent'te, bir tanesi Kağıthane'de ve hatta son bir ay içerisinde bir tane de Kabataş'ta.
Hı hı.
Artık Kabataş'ta da Haliç Üniversitesi'nin yeni bir kampüsü olacak.
Oluyor.
Evet.
Tamam.
Ee, ve bu ben öğrencilere gelip yerlerimizi görmelerini istiyorum. Sadece görmelerini istiyorum. Somut olarak görsünler. Sadece web sitesinden ya da oradan buradan bakmasınlar.
Tanıtım günleri nasıl gelecek çocuklar, var mı?
Başladı. Şu an bir on sekiz Temmuz arası başladı.
Evet, onu söyle.
E, gelebilir arkadaşlarımız. İstedikleri her yerden onları getirebiliriz. Biz şu an bütün kampüsler arasında shuttle hizmetimiz var.
Tamam.
Ayrıca Kabataş ve Taksim'den yine shuttle hizmetlerimiz var. Biz zaten şehrin göbeğinde bir üniversiteyiz.
Evet.
Shuttle'a gerek yok ama biz yine de evet.
Bin metrobüse gel.
İkinci olarak öğrencilerimizin hizmetine çok büyük bir otopark sunduk. Hı hı. Bu sene yurdumuzu aç, açıyoruz.
Evet.
Böylece e, öğrencilerimiz için artık her şeyi geleceğe, biraz önce söyledim ya, gençlerin çağı olması için, şu yeni Türkiye dediğimiz olguyu beraber kurmak için her şeyi hazırlıyoruz onlara. Somut olarak gençlere ne sunuyoruz? Bir kere buyurun, şu an karşınızda bu üniversitenin iki tane en üst düzey yöneticisi var.
Evet. Üst düzey yetkilisi var.
Bize beş saniyede ulaşabiliyorlar öğrenciler. beş saniye.
Ha bak, bunda son derece haklısın. Evet. Bunu geçen sene bana söylediniz. Ben bizzat ekibimi gönderdim. Orada öğrencilerle konuştum. Doğru mu bu kardeşim dedim. Mütevellit başkanı çıkıyor musunuz? E, onlar dedi ki hocam e, işte asansör mü bir şey var. Tık çıkıyoruz, giriyoruz.
Evet, gerçekten öyle. Evet. Yani ben çünkü bir mütevellit başkanı değilim. Ben bir C E O'yum. Ben bir koçum. Ben öğrencilerle, gençlerle arkadaşım.
Ama çağ mütevelli başkanı böyle C E O olmak zorunda.
Bu. Bu olmak zorunda, evet.
Olay orada yani.
Geleceği doğru okuyamazsak ülkemizi ve üniversiteyi bir yere götüremeyiz.
Tabii. Yatırımı ona göre yapacaksın. Evet. Götüremezsin.
Evet.
Şimdi gelelim biz Sayın Hoca'ya gelelim. Şimdi Sayın Çetin tabii bizim sohbetler böyle dostlar ama siz bilim adamı olarak olaya giriyorsunuz.
Güzel. Ben de zevk alıyorum gerçekten.
Efendim şimdi adaylara bir anket yapılmış. En önemli unsurlardan bir tanesi akademik kadronun oluşumu. Ancak acaba alandan da gelenler var mı tabii ki akademisyenlerin yanında? Kadro.
Evet. Ben öncelikle şu anda televizyonları başında bizleri takip eden kardeşlerime sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ ol hocam.
Sizlere de başarı yayınlarınızı için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Gerçekten ben öğrencilerimize öncelikli olarak şunu tavsiye ediyorum. Seçeceğiniz bir fakülteyi, seçeceğiniz bir üniversiteyi öncelikli olarak akademik kadro yönünden incelemeler istiyorum. Çünkü onları bilgiyle donatacak, geleceğe hazırlayacak, onlara ufuk verecek olan insanlar birinci derecede akademik kadrolardır. Akademik üniversitenin olmazsa olmaz en başta olan şartıdır. Onun için biz iftiharla ve gururla şurada iddialıyız ki bizim kadromuz, akademik kadromuz gerçekten en deneyimli, yurt dışında doktorlarını yapmış, ufukları açık, en çağdaş kriterlere göre öğrencilerini yetiştiren çok ciddi bir ekonomi, e, akademik kadroya sahip olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim.
Alandan da gelenler var.
Hocam şimdi şöyle yapalım. Ee, tabii burayı e, seçimi yapıp mesela nasıl seçiyorsunuz akademik kadroyu? Ben geldim size başvurdum. Ne kriterler arıyorsunuz ki? Gençler lütfen burayı izleyiniz. Evet. Burada akademik kadro çok önemlidir. Çünkü akademik kadro tamsa, tam zamanlı öğretim üyesi sayısı, yarı zamanlı öğretim sayısı çok önemlidir. Çünkü hayata atlarken eksik olan bir adım geride kalır. Buyurun.
Bizim e, derslerimizin yüzde doksan beşi tam zamanlı öğretim üyelerimiz tarafından verilir.
Bu çok önemli hocam.
Evet, yüzde doksan beşi.
Çok önemli. Çünkü öğrenci sormuş. Tam evet. Bunu İ K ekleri soruyor. Evet. Tam zamanlı diyorsa bir üniversite bir adım öndedir de.
Evet. E, dolayısıyla kampüsümüzü gezdikleri zaman şunu görecekler. Henüz daha girişte, e, bir, giriş katında ellinin üzerinde Mimarlık Fakültesi tarafından yapılmış ve uygulamaya hazır projeleri görürler. Biz bunları sergiledik. Öğrenci kardeşlerimiz görsünler. Ve bizim çok ciddi bir laboratuvar altyapımız var. Her türlü e, deneyi yapabilecekleri. Dolayısıyla uygulamalı bilim dalları, mesela mühendislik öyledir, efendim tıp öyledir. Dolayısıyla bu uygulamalı bilim dallarında öğrenciyi sadece teorik olarak derste ders anlatamazsınız. Bunları laboratuvara indireceksiniz. Yaptığınız teorik çalışmaları mutlaka öğrencilerin deney yapmasına imkan vereceksiniz. Dolayısıyla şu anda Haliç Üniversitesi altyapı olarak gerçekten akıllı binalara sahip ve bütün donanıma, cihazlara sahip olan laboratuvarlarla biz eğitim öğretimimizi yürütmeye çalışıyoruz.
Hocam biraz daha açalım. Biz biliyoruz sağlık hizmetlerindeki laboratuvarlarınız, hemşirelikte, beslenme diyetetikte, fizik tedavi, rehabilitasyon, özellikle beden e,
Evet.
Güzel sanatlarda.
Besyo'da, Besyo'da.
spor yüksek okulu var. E şimdi beden e, e, spor yüksek okulunun ne kadar üstte oldukları var. Yani altyapıyı biraz daha bahsedin hocam.
Evet. Dolayısıyla şimdi mesela Besyo'yu aldığımız zaman bizim biraz önce Sayın Başkanımızın da söylediği gibi ki Sayın Başkanımız kendisi mütevellit başkanı olarak gerçekten hı hı. bizim hiçbir talebimizi geri çevirmiyor ve daha çağdaş, daha modern imkanlara kavuşmamız noktasında her türlü fedakarlığı yapıyorlar. Bu bakımdan biz gerçekten müteşekkiriz kendilerine ve mütevelli heyetimize. Mesela Levent'i aldığımız zaman bir Besyo, yani Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda okuyan bir öğrenci hangi çalışmalar yapar? Pisti şeye yapamıyoruz, yani dışa burslu kontenjan veremiyoruz. Çünkü zaten yüzde yüz dolu.
Doğru.
Ve mezun olan öğrencilerimiz kapının önünde kapışılıyor tabiri caizse.
Doğru.
Hatta hocam mezun olmadan şu an bizim bütün öğrencilerimiz çalışıyor.
Evet.
Hocam hatta o zaman gidelim üçüncü sınıftan dörde geçtiğinde hocalar sıkıntı çekiyorlar.
Evet.
İş dünyasına giriyorlar diye. Şimdi iş oraya gitti yani.
Doğru, doğru. Fakat sevindirecek bir şey Sayın Başkanım, staj yapıyor bizim öğrencilerimiz. Yani hocaların onlara kazandırmış oldukları yüksek edep neticesinde gittikleri yerde o kadar hüsnü kabul görüyorlar ki isimlerini hemen kaydediyorlar ve mezun olur olmaz işin burada hazır diyorlar.
İş buluyor.
Mesela psikoloji aynı şekilde, e, hemşirelik yüksekokulu aynı şekilde, sağlık bilimlerinden mezun olan çocuklarımız aynı şekilde. Mühendislikten mezun olup bugün gezen bir tane öğrencimiz yok.
Doğru.
Dolayısıyla biz günden güne yeni tekliflerimizle e, her fakülteyi hem alt bölüm olarak hem de kalite olarak daha da artırmaya devam ediyoruz.
Peki Sayın Çetin, tabii burada e, un, tercih unsurlarının bir tanesi burslar.
Evet. Burslar nedir?
Şimdi bizim gerçekten bizde hemen hemen neredeyse burssuz öğrenci yok. Neden? Çünkü Y G S ve L Y S sonunda bizim üniversitemize yerleşmiş olan öğrencilerin otomatikman merkezi sistemden zaten yüzde altmış beşi burslu geliyor bize.
Biz geçen sene Sayın e, Topçuoğlu'yla konuşuyoruz. Siz de dedim burs almayanı dövüyorlar.
Aynen öyle.
Kapıdan geleni geri çeviriyoruz.
<laughs> Zaten girerken yüzde altmış beşi burslu geliyor. Bu yüzde altmış beşin üzerine ilaveten eğer ilk beşi bize seçerek burssuz kontenjanlardan bize ilk beşi seçerek burssuz kontenjanlardan bize geldiyse biz onlara yüzde yirmi beş tercih bursu veriyoruz.
İlk beş. Evet.
Bak ilk beşin içine girdi, bizi kazandı burssuz ama yüzde yirmi beş veriyoruz.
Tamam.
Bir de İstanbullu kardeşlerimize şöyle bir e, şeyimiz var, müjdemiz var. İstanbul'un herhangi bir orta öğretimden mezun olmuş ve bizi seçmiş olan ve bize yerleşmiş olan öğrencilerimize yüzde on otomatikman şey buluyoruz.
Tamam. İstanbul'da artısı oluyor.
Teşvik bursu veriyoruz yani. Evet, İstanbul'daki öğrenci.
Sevgili hocam buradan şuna gelelim. Şimdi Sayın Yönetmen de soruyor. Ben bildiğim için sorunun cevabını size almak istiyorum. Burslar, burslar çocuklara kesilir mi diye soruyor da şunu bir söyler misiniz?
Belli kriterler devam ettiği sürece <laughs>
Avukatları burada yahu. Kesilirse davasını açacağım.
kesmiyoruz.
Kesmesin. Biliyorum kesilmiyor ama bunu söyleyin çünkü duymak istiyorlar.
Kesilmez. Evet. Yalnız bir şey soracağım.
Söyleyin.
Destek bursları, başarı bursları, spor bursları bunlar ayrıca e, mütevelliyet burslarında saymakta
Kültür, sanat.
Var.
e, tabii var.
Evet.
Tabii onlar kültür sanat var, sporcu var. Birinci sınıftan itibaren başarı burslarınız var.
Yani hatta mesela öğrenim süresi boyunca annesi babası kaybedenlere yüzde elli burs veriyoruz.
Evet, birçok
Her, her türlü tabii ki.
her konuda öğrenci yanında destekliyoruz.
Şimdi bir de şunu var. Meslek yüksekokulu kazandı. Şimdi çoğu öğrenciler bir puanlarının biraz daha farklı olması nedeniyle meslek yüksekokullara farklı bakabilirler.
Tamam.
Bizim meslek yüksekokulumuzu bitiren öğrencilerimiz sadece birkaç bölüm hariç dikey geçişten bize geldikleri zaman yüzde elli burs veriyoruz.
Peki. Ona geldik. Evet. Peki, hemen şurada e, ortak soruyu girelim. Efendim, e, üniversitenin yurt dışı olanaklarını istiyoruz. Bu Erasmus, e, Farabi olur. Yani şöyle bir terim var sizde ya. Haliç'in sınırını açtık, sınırımız bütün dünyayla işbirliği diyorsunuz. Nedir bu?
Evet, hatta şöyle söylüyoruz. Dünyada büyük olmak istiyorsan bunun yolu Haliç'ten geçer diyoruz. Neden?
Haliç Üniversitesi'nden geçer.
Evet, Haliç Üniversitesi'nden geçer.
Ya Haliç deyince böyle altın boynuza gider yani.
Doğru. Ama Haliç Üniversitesi Haliç'te kalsın artık. Bizim <laughs> dolayısıyla dünyada büyük olmanın yolu Haliç'te neden geçer? Çünkü bir, biz İstanbul'dayız. Hı hı. Eğer Türkiye'de büyük olmak istiyorsan zaten İstanbul'da olmak zorundasın ve biz bunu karşılıyoruz. Hı hı. İki, Avrupa'da yüzü aşkın üniversiteyle işbirliğimiz var. Yani Avrupa'da büyük olma fırsatına yakalıyoruz öğrencilerimize. Ve üç, büyük olmak istiyorsanız Amerika'daki üniversite birliğimiz var. Dolayısıyla dünyada büyük olma fırsatını veriyoruz biz öğrencilerimize. O yüzden Haliç'e gelen, Haliç Üniversitesi'ne gelen her öğrenci dünyada büyük olma fırsatını zaten yakalamış oluyor.
Evet.
Şunu da ben hemen ilave edeyim Sayın Başkanımıza. on beş ülkede yüz iki tane üniversiteyle biz şu anda organik bağ içerisindeyiz. Evet. Karşılıklı diyaloglarımız var.
Evet.
Hem öğretim üyesi akademik personel bazında hem öğrenci bazında. Bu çok önemli hı hı. bir ayrıntı. Erasmus'ta ayrıca bizim öğrencilerimiz çok ciddi şekilde yani bütün yapılan eleme imtihanlarını geçirmek suretiyle yurt dışına gidebiliyorlar. Yurt dışında bildiğiniz gibi Erasmus programına gittiği zaman belli paket programlara tabiler.
Doğru.
Aynı şekilde oradan bize geliyorlar. Şurada Çok önemli bir şey söyleyeceğim. O da şu. Yurt dışından hangi ülkeden olursa olsun gelip herhangi bir programa tabi olacak şekilde bütün fakültelerin programlarını dizayn ettik. Mesela Türkçe program olan bölümlerde bile en az yüzde otuz İngilizce dersler koymak suretiyle yurt dışından gelen bir öğrencimize mesela endüstri mühendisliği bölümünde ben ne okuyacağım dediği zaman karşısında altmış tane mezuniyet dersinin en az yirmi tanesinin İngilizce verilebildiğini görecek.
Doğal.
Hı hı. Biz şunu da yaptık. Türkçe bölüm olmasına rağmen, e, Türkçe bölümde okuyacak olarak gelmiş olmasına rağmen ben de e, bu açtığınız paket programa tabiyim diyen Türkçe öğrenciler de yabancılarla beraber İngilizce derse tabi olabilecektir.
Tamam, mükemmel. Yani sonunda dünya dilini veriyorsunuz.
Evet. Tabii.
Yeter ki iste. Ağlamayan çocuğa meme yok.
Kesinlikle.
Ağla.
Evet. En son Sayın Başkan'ın Amerika'da yapılmış olan bir eğitim fuarında işte Kuzey, Güney Kore ile biz şu anda bir mutabakata vardık.
O kadar açık.
Karşılıklı üniversiteler arasında diyaloğa girdik. Her türlü teknik ve teknolojik yardımı birbirimize yapacağız. Yani bu çalışmada başlamış durumda şu anda yani.
Peki sevgili Topçu, şimdi sen e, Topçuoğlu pardon affedersin. Topçuoğlu. Şimdi e, en genç mütevelli heyet başkanısı şu anda değil mi? Bizim gördüğümüz o.
Öyle.
Var mı?
Hem de babasından da miras kalmadan. Bir de öyle, bir de o yanı var.
Şimdi o tarafa ayrı. E, tırnaklar kazarak geldin, o tarafa aldık. Şimdi şöyle yapalım. Üniversiten için neleri hayal ediyorsun? Ne düşünüyorsun? Yani nasıl bir üniversiteye gitmeyi düşünüyorsun? Üniversiten olsun.
Evet.
Hayaller, hani hayal ediyordu ya çocuklar. Hadi bakalım senin hayallerin.
Evet, evet. Benim, benim hayallerim bir kere şu. Ee, şu an o kadar uç gelen bölümler var ki benim kafamda. Ben istiyorum ki mesela bilgisayar oyun tasarımı konusunda evet, evet.
Çok önemli. Öğrenciler bunu soruyorlar.
Evet, evet. Mesela dünyada şu an milyarlarca dolar bütçe, bütçelerle olan bir bilgisayar oyunu var. Bugün değil mi?
Bravo.
Akıllı bilgisayarınız, akıllı tabletinize giriyorsunuz. Bir dolara <laughs> milyonlarca şey indiriyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Benim en büyük hayalim bugün bir öğrenci, Türkiye'den bir öğrenci girdiği zaman ya da dünyadan bir öğrenci akıllı bilgisayarına ve akıllı telefonuna Türk malı, bizim üniversitemizin, üniversitelerimizin katkı sağladığı uygulamaları indirsin. Hı hı. Ben bunun için çok e, çalışıyorum ve bunun için bir hayalim var. Bu Güney Kore ile ilgili de anlaşma da bir hayal sonucu. E, bu üniversite Türk dünyada ilk yüzde bir üniversite ve araba konusunda Asya'da bir numara. Ve biz araba üretimi konusunda bizi yönlendirmelerini istiyoruz. Yani bu konuda arabayı artık yapacak bir mühendislerimiz olsun istiyoruz. Ama en önemlisi bilgi çağı.
Tabii biliyorsunuz değil mi? Sayın Başbakan'ın büyük bir isteği de bu yani. Yerli araba olacak yani.
Evet, biz zaten biliyorsunuz.
Bu kadar sanayi olması gerekiyor. İşte size bunu hayal. Yani hayaller aynı.
Aynen öyle.
Ee, akıllar aynı noktada.
Yani aklın, akıl biliyorsunuz, akıl bir.
Akıl bir.
Dolayısıyla şu an bilgi çağında da olduğumuzu unutmadan hep bilgi çağına e, odaklı hayaller kurmamız gerekiyor. Bu bilgisayar oyun tasarım programından tutun, animasyonlardan tutun. Bugün dünya sağlık sektöründe animasyonlar bir numara artık. Ve bizim e, gerçekten artık sadece kantinde oturan ve e, boş zamanlarını harcayan gençleri bir tarafa bırakıp yeni yeni challenge'lar, meydan okumalar yaratan, isteyen gençleri artık sisteme katmamız lazım. Ben çok sevinerek bunun meyvelerini iki yılda gördüğümüzü düşünüyorum. Çünkü ben biraz önce söyledim, ben bir C E O, bir koçum, alıyorum. Diyorum ki hayır sen buraya geleceksin, buraya geleceksin ve onları yönlendiriyorum. Bazen anne babalarımızla karşı karşıya kalıyoruz ama onlara diyorum ki bakın bu seçim onların seçimi.
Gençlerin seçimi. Bırakın onlar seçimlerini yapsın. Hayallerine kavuşsun. Çünkü bu çocuklar, bu arkadaşlarımız on sekiz yirmi yaşında. Önlerinde elli yıl, altmış yıl var. dört yıldan bahsetmiyoruz ki yahu. altmış yıl sonrasını hedefleyerek bu arkadaşımıza hayallerini, tercihlerini yaptırmamız lazım. Başarıya böyle ulaşabilirsiniz.
Tabi burada başarıya elli ya da Allah tabi sağlık verirse elli yıllık bir olay getiriyoruz ama tabii ki iki bin on üçün Türkiye'sinin bugünkü Türkiye'den çok farklı olacağını bilerek gençler biraz evvel söylediğiniz donanım olayını yapmaları lazım.
Var.
Ya ben sözü çok açık net söyleyeyim. Ha, tamam bizim yaşımız belli filan. Genç dört yıllık yeri bitirdi. İşe yaramaz. Çift anadal yapacak, staj yapacak, yurt dışıyla o meslekle ilgili konuşacak, yabancı dil bilecek, e, yüksek lisans yapacak.
Yabancı dil bilecek, başka bir şey bilecek, gidip görecek.
E, ya bu işler böyle. Yoksa öyle ben dört yılı bitirdiğimde olmayacak. Sevgili hocam, üniversite adayları ilave edersiniz. Bir kere bir şey içeceksiniz, anladım. Ee, üniversite adayları ve aileler de sizi izliyorlar. Onlara bir bilim adamı olarak bir üniversiteyi seçerken nelere dikkat etmeli? Yani kısacası e, Haliç Üniversitesi ana başlıklarını bir sıralayın.
Evet.
Ama önce galiba bir şeyler söyleyeceksiniz, oraya girin.
Şimdi bizim şu anda bin metrekareye yakın kütüphanemiz var. Ben Sayın Başkanımıza onu ilave edeyim.
O çok önemli.
Orada aşağı yukarı bütün ana bilim dallarında yeteri kadar periyotlarımız ve kitaplarımız mevcut.
Hı hı.
Ve çok önemli bir ayrıntı, yirmi dört saat kütüphane açık. Mesela ben yurtta kalıyorum, çalışamıyorum, gürültü oluyor diyor öğrenci gelsin sabaha kadar çalışsın.
Gel.
Yani orada çalışsın.
Yani yirmi dört saat ışıkları yanan kampüs.
Kampüs. Evet. Yani bu da bir de biz beş yılda beş yılda e, yüksek lisanslı olarak bitirme hakkı tanıyoruz.
Devam edin hocam.
Niye? Dördüncü sınıfın ikinci yarı yılına geldiği zaman öğrenci
Lisans birinci sınıf dersini veriyorsunuz.
e, yüksek lisansın e, özel öğrenci statüsüne sokuyoruz, ders veriyoruz ve öğrenci beş yıl sonra hem lisans hem de yüksek lisans diplomasını almaya hak kazandırıyoruz ki hı hı.
Yüksek lisans birinci sınıfını. Bravo.
bu bu kadar hızlı büyüyen, hızlı gelişen bir teknolojik dünyada öğrencinin ömrünün de daha sağlıklı değerlendirilmesine bir aracılık etmiş oluyor.
Doğru.
Bunu çok derece önemsiyoruz. Şimdi biraz önce söylediğiniz soruda, gerçi sözlerimizin başında ifade ettik. Bir, bütün öğrencilerimiz şunu lütfen söylesin, akademik personele iyi baksınlar.
Son cümle hocam, bitti çünkü.
Yani kendilerini eğitecek ve geleceğe hazırlayacak olan hoca kadrosuna iyi baksınlar. Hangi bölümü seçeceklerse, kendi fıtri kabiliyetleri hı hı. nereye müsaitse o bölümdeki hoca kadrosuna iyi baksınlar ve Haliç'i bu gözle bir incelesinler. Benim tavsiyem bu. Teknolojik altyapıya bir baksınlar. Laboratuvarlarımız, hı hı. donanımlarımız, deneysel çalışmaların yapılıp yapılamadığı akıllı binalar.
Biraz daha kısa başlıklarla hocam.
Ondan sonra uluslararası değişim programlarımızı mutlaka dikkate alsınlar. Kütüphanemizi söyledik, yüksek lisansımızı söyledik. Ve bizim şu anda
Spor olanaklarına baksınlar. Yüzme, tenis, e, bunlar hep var.
mesela biraz önce başkanımızın da söylediğim gibi yerleşke, bizim Levent yerleşkemiz var, Kağıthane yerleşkemiz var, Şişhane yerleşkemiz var ve Kabataş'ta açılacağını söylediler. Dolayısıyla Levent'te hem bütün öğrencilerimize hitap edecek şekilde hem de özellikle BESYO'ya, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun okuyan öğrencilerine Kendi ana bilim dallarıyla ilgili daha sağlıklı yetişebilmeleri için bütün altyapıya sahip ki şu anda her şunu kabul edebiliriz ki kesinlikle e, İstanbul'da ve Türkiye'de bu açıdan bir ilk iz diye söyleyebiliriz yani.
Evet. Hocam burslar, burslar çok önemli.
Evet.
Burslar.
Şimdi biraz önce de arz ettik. Bizim öğrenciler zaten kapıdan içeri girdiği anda yüzde altmış beşi burslu.
Tamam.
Başkanımızın da söylediği gibi başarı bursları, kültür bursları, sanat bursları başta olmak üzere ayrıca bir e, burssuz programlara tabi olup ilk beşe giren öğrencilere yüzde yirmi beş vereceğimizi ifade ettik.
İlk beş tercihini yapanlara
Yapanlara vereceğimizi ifade ettik.
Haliç Üniversitesi'ni ilk beşte gösterenlere.
Yük, meslek yüksek okulumuzu bitirdi. D G S imtihanlarına, ya dikey geçiş imtihanlarına girdi.
bitiriyoruz.
Bize geldi, yüzde elli burs veriyor.
Peki hocam. Efendim programın sonuna geldik. Çok değerli konuklarım, Türkiye'nin en genç mütevelli heyet başkanı ve benim kardeşim Haliç Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Avukat Sayın Mansur Topçuoğlu'na, ayrıca aynı üniversitenin rektörü Profesör Doktor Sayın Remi Çetin'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Efendim saat on yedi onda Başarıya Doğru da bir arada olmak üzere hepinize mutlu saatler diliyorum.